Foça bizim evimiz. İlk günden beri doğduğumuz, yaşadığımız, nefes aldığımız yer. Bütün sorunlarını hep beraber yaşadığımız yer. Şimdi Foça halkı her zaman en büyük sorunlarından bir tanesi sokaklarını, kaldırımlarını kullanamadığı bir Foça'dan bahsediyor Foça halkı. Evet, Foça halkının şu anda inanılmaz derecede içine düştüğü kaldırım işgallerinden ötürü evet gerçekten çok mağdur bir yapıya bürünmüş durumda. Maalesef sokaklarımızda rahat rahat gezemiyoruz. Bununla ilgili adım adımları ivedi bir şekilde atmamız gerekiyor. Ne yapmamız gerekiyor? Foça halkına kaldırımları ve işgallerini ortadan kaldıracak adımları atmamız gerekiyor. Ama burada esnafımızı da çok iyi düşünmemiz gerekiyor. İkisi bir arada doğru adımlarla yol almamız gerekiyor. Ne yapmamız gerekiyor? Bütün Foça'nın o geçmiş tarihinin olduğu Fevzi Paşa Mahallesi'nde hepimizin gerçekten fotoğraf çekildiği, insanların ara sokakta dolaştığı bir Foça'yı e, bugün görüyoruz. Ama neye ihtiyacımız var? Sokaklarımızı sağlıklaştırmaya, görsel olarak daha iyi hale getirmeye ve kaliteli e, malzemelerle Foça'yı daha yaşanır bir hale getirmemiz gerekiyor. Buradaki eksiklerimizi çok iyi biliyoruz. Foça her ara sokağında görsel olarak kent mimarisine uygun olarak düzenlenecek. Bu neyi ortaya çıkaracak? Ara sokaklardaki dükkan sayısının daha çoğalmasına sebep olacak. Bu Foça'nın bütün alanı kullanmasına sebep olacak. Bugün Fevzi Paşa Mahallesi'nden Uğur Mumcu'ya kadar olan alan içinde bütün sokaklarımızı sağlıklı, gerçekten çok güzel kullanımda olduğu zaman Foça halkı daha iyi bir Foça'da yaşamış olacak. Ve bugün Foça'daki gerçekten bütün bu sorunlar aslında çözülmeyecek, ertelenecek ve sonra kesinlikle olmayacak sorunlar değil. Bunlar hep beraber el birliğiyle zaman içinde çok uzun vadeye yaymadan ama doğru şekilde yapmak gerekiyor. Ve Foça bunu gerçekten hak ediyor. Her sokağının canlı, kent mimarisine uygun, sağlıklaştırılmış bir cadde olduğunda gerçekten Foça daha güzel ortaya çıkıyor. Bunu biraz daha ön tarafta baktığımızda, bugün biliyorsunuz Foça'nın bir kordonu var, sahil kordonu var. Gerçekten insanların ilk yürüdüğünde işte burası dünyanın en güzel yeri duygusunu veren, mistik havası olan bir Foça kordonu vardır. Biz Foça kordonunda da sağlıklaştırmayı konuşuyoruz ve daha iyi hale getirmeyi konuşuyoruz. Neye ihtiyacımız var? İşte Foça halkı daha önce çok iyi biliyor. Tahta iskelelerimiz vardı, son fırtına devrilen. Foça halkıyla beraber eğer Foça halkı bunu istiyorsa biz yapmaya kefiliz, biz yapmaya hazırız. Ama şunu da çok iyi biliyoruz ki Maalesef Foça'da e, hem balıkçı kardeşlerimizin olta attığı, yaşlı vatandaşlarımızın bir arada vakit geçireceği gün batımı projelerimiz var. Çok belki iskele yapmadan ama belli noktalarda e, sağlıklı iskeleler yaparak insanlarımızın bir arada vakit geçirdiği bir Foça'yı hayal ediyoruz. Ve bu gerçekten bugün az önce konuştuğumuz İngiliz Burnu Yürüyüş Parkuru projemizde, yine kordon projemizde, sağlıklı e, Foça sokaklarıyla, görselleşmiş Foça sokaklarıyla çok güzel bir Foça ortaya çıkıyor. Ve az önce dediğimiz gibi Büyükdeniz mevkimizde de çok büyük bir Foça var. İnsanlarımızın maalesef bugün kullanmadığı, bir araya gelmediği ama gerçekten insanlara büyük bir, e, büyük proje ve büyük bir e, sağlıklaştırma olduğunda insanların bir araya geleceği bir büyük deniz hayal ediyoruz. Foça'da en büyük sorunlarından bir tanesi bugün tekneme bağlama yerlerinin olmaması. E, yapay yüzey iskelelerle biz bunları çok rahat e, kullanabiliriz. Ve bu alanlar Büyük Deniz'in daha iyi ayağa kalkmasına, daha çok kullanmamıza sebep olur. Şu an Foça'nın e, Büyük Deniz'e baktığımızda maalesef e, sadece teknelerin yoğunluğundan ötürü inanılmaz derece bir e, kalabalık var. E, insanlar denizi daha aktif kullanamıyorlar. Denize istediği gibi giremiyorlar. E, az önce konuştuğumuz Fener Çanak mevkiindeki görselleştirme, güzelleştirme, yine Foça'nın belli alanlarında yüzer iskelelerle bu teknelerin doğru yerde birleştirilmesi, bu teknelere doğru hizmetin verilmesi, tekne bağlama, yat bağlama hizmetinin doğru verildiği bir Foça'da Büyük Deniz daha çok ortaya çıkıyor ve daha güzel kullanılacak hale geliyor. Foça halkın hizmetine girmiş oluyor. Gerçekten elimizde malzeme çok değerli ve çok güzel. Biz sadece, biz bunu her yerde kullanıyoruz. Foça bizim elmasımız. Bu elması bir parlatırsak inanır mısınız ortaya çok büyük bir değer çıkıyor. Çok bir şey yapmaya da gerek yok Foça'da. Foça'yı koruyacağız, kollayacağız, kaliteli hale getireceğiz. Daha üstüne yapacağımız hiçbir şey yok Foça'da.